Efendim günaydın. Yağmurluğumu giydim. Nereye gidiyorum? O güzel havadan eser kalmadı gördüğünüz üzere. Türk marketine gidiyorum. Alacaklarım var. Yemeklik bir şeyler almam lazım. Çocukları okulda okula bıraktım geldim. Erkenden o işleri halledeyim dedim. Bir de Action'a falan gitmem lazım. Belki bir şey daha alınacak. Biraz moralim bozuk. Modum düşük. Evle alakalı böyle ufak tefek problemler, pürüzler çıktı. Ama ve lakin sabır. Bir Bakara suresi, bir sabır. Her şey çözülecek inşallah bugün. Bahsedip sizi de üzmek, sıkmak istemiyorum. Çözüldükten sonra anlatırım detaylarını zaten. Aslında ciddi bir durum. Ama dediğim gibi çözeceğim. Onu da çözeceğiz inşallah. Şimdi gidelim. Alışverişimizi yapalım. Sonra gelelim eve, yemeğimizi yapalım. Her zamanki gibi ben yollara dökülüyorum. Şimdi alışveriş ettim. Bunları arabaya koyacağım. Action'a gideceğim. Tavukla şavarma aldım. Yoğurt aldım. Simit aldım. Şurada hızlıca göstereyim. Çiğ köfte vardı. Şöyle ondan aldım. Salam, sucuk, sosis. Turşuluk aldım. Turşuluk içinde limon tuzu herhalde bu. Citron suyu. Bu da turşuluk, dolma biber, bir de normal sivri biber. Aldıklarım bu kadar. Çok fazla bir şey almadım zaten. 50 euro tuttu. Şimdi ortalık tenhayken gidip işlerimi halletmek istiyorum. Kalabalık olunca birazcık rahatsız oluyorum yani bu hastalıktan dolayı. Gerçi bu vaka olayları Hollanda'da artık böyle yok denecek kadar azmış. Ama yine de dikkat etmek lazım. Ailemizin dükkanı Action'a gelmiş bulunmaktayız. Her şeyi var burada artık, biliyorsunuz siz de. Bayağı bir gezdik sizinle buraları. Böyle bir şeyler alıyorum yine. Elektronik alet bile koymuşlar artık. Neler yok ki neler. Dekorasyon şeyleri var. Yastık kılıfları. Lamba. Şöyle lamba gelmiş. Sürekli farklı şeyler oluyor burada bu arada. Sonbahar geliyor ve tema sonbahar teması. Çiçekler, böcekler, mumlar. Her şey var yani anlayacağınız. Ben buraya niye geldim? Saç spreyi almaya geldim. Ama saç spreyi dışında her şeyi alırım yani. Öyle oluyor genelde. Aslında Batiste kullanıyorum ama Batiste kalmamış. Şunlardan bir tane alayım yine. Bir de şu blond spreyi merak ediyorum. 1.89'muş. Bunu da bir deneyelim.
Ha, bu batistelerden niye kalmamış ya? Bir tane var galiba arkada. Yes, bir tane buldum. Şunu kullanıyorum aslında. Şimdi arabaya bindim, eve gideceğim. Alışverişleri yerleştireceğim de şunu göstereceğim size. Arkadaşıma hediye arıyordum ya. Yani kızın herhalde 2 hafta oldu doğum günü oldu. Ben ancak şöyle bir şey buldum. Çok hoşuma gitti. Böyle bir set bu. Kruidvat'tan aldım. Şunu aldım ona hediye. Böyle kap aldım. Bunları Kruidvat'tan aldım. Başka ne aldım ben? Burada Action'dan bir şeyler aldım. Onları da gösterebilirim aslında. Şöyle maske, gözaltı maskesi. Bu ara gözlerim biraz mor. Yüz maskesi. Poyraz'a şöyle bir makas. Çok seviyor makasla oyun oynamayı. Şöyle değişik değişik şekillerde kesebiliyorsunuz. Gold Mask. Bundan çok memnunum bu arada. Bu Action'dan. Batiste kuru şampuan. Şöyle bir tane içecek kutusu aldım. Efe'ye. Efe'ninki kırılmıştı. Hoşuma gitti. Başka ne aldım? Poyraz'a şöyle yine içecek kutusu aldım. Deodorant şu Blonde Me Spray'den aldım. Bakalım nasıl, yine paylaşırım sizinle. Başka ne aldım? Bir de şunlardan aldım. Bir şey yapıyordum ve yarım kalmıştı. Yine geldiğini görünce alayım dedim. 2 tane onlardan almışım. Bant almışım. Deodorant ve bir kuru şampuan daha var. Bu başka marka. Bu kadar. Yemek pişiyor. Dolma yaptım. Dünden de birazcık şey var. Kıymalı, patatesli. Neydi o ya? Blumkol. Karnabahar. Karnabahar yemeği var. Böyle hazır çiğ köfte almıştım ya, onu koyarım salata niyetine. Çorba yapar mıyım bilmiyorum. Bakarız. Yani günün şeyine bağlı, temposuna. Şimdi Tarçın'a biraz gezmeye çıktım. Onu dolaştıracağım. Sonra eve onu bırakırken yemeğin altını kapatacağım. Muhtemelen olur. Olmuştur da biraz daha tıngırdasın diye. Bıraktım öyle, kayınvalidem evde. O da bir şeyler yiyordu öğlen yemeği. Sonra da arkadaşıma kapıdan hediyesini vereceğim. Aramadım. Sürpriz yapacağım. Evdedir herhalde yani. Pek bir yere gitmez. Dışarı çıktığı zaman zaten arar. Çocuğu hastaydı. Bugün iyileşmiştir artık. Muhtemelen okula gitmiştir. Kapıdan uğrar, hediyesini veririm. Biraz rötarlı da olsa hallettim o işi de. Şimdi bu tarçını halledeyim, sonra eve.
Sıcak bir soğuk. Ben bu havadan hiçbir şey anlamadım. Çocukları almaya gideceğim de. Bu arada bir şeyler oldu, sizinle paylaşacağım. Az önce biz Levent'le şu aldığımız ev var ya, daha doğrusu almaya çalıştığımız ev. Sabah moralim bozuktu hatırlarsanız. Onunla ilgili problem çıktı. O yüzden Levent geldi ve biz evin sahibiyle görüşmeye gittik az önce. Bir saat falan konuştuk. Çok böyle apar topar oldu. Çözüldü gibi. Yani tam %100 çözülmedi ama %70 çözüldü. Ama yani şey olan taraf biz değiliz. Yani hatalı taraf onlar. Bir yerlerde hata yapmışlar. Neyse çok fazla değinmeyeceğim. Sinirlerim bozuluyor. Bir de bitsin yani, hallederim. Ondan sonra zaten söylerim ne olup bittiğini. Bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. %70'i halloldu. Çok az bir şey kaldı yani. Onu da inşallah yarın öbür gün hallederiz diye düşünüyorum. Ondan sonra eve geldik. Kayınvalidem biraz rahatsızlanmış. Levent eczaneye gitti ilacını almaya. Ben de çocukları alacağım. Gelse ben öyle gitsem daha iyi olur aslında. Yalnız bırakmak istemiyorum. Koltuğa yatırdım, üstünde örttüm. Bakalım şimdi gelir o da 5 dakikaya oradayım dedi. Ben onu bekliyorum. Çocukları aldım okuldan. O arada Levent de gelmiş. Arabası burada. Hadi gelin bakalım çocuklar. Atlayın bakalım Poyrican. Telefonunu mu buldun? Arabanın arkasında kalmıştı. <laughs> Poyrican'ın tıraşı nasıl olmuş? Babası kesti. Efe'yi de tıraş etti. Bakayım. Wow. Yakışıklı oğlum benim. Hadi bakalım. Baba içeride çocuklar. Efendim?
İşe gidecekti.
İşe gitti geldi.
Hadi bakayım. Şimdi biz eve geldik. Eşim anneyi birazcık diğer abiye falan götürdü. Hem de biraz dolaştıracak. Bize de dediler gelin diye ama çocuklar yukarıda <laughs> oynuyorlar, gelmek istemediler. Ben de şu kaçağa biraz saman verdim. Çok mutsuz dışarı çıkamıyor diye. Ama hayvan ambulansından getirenler artık büyümüş, buradan hani kaçar dediler. O yüzden çıkarmamı istemediler. Yeni eve kadar bir süre burada kalacak ve benim gözetimimde çıkacak. <laughs> Çok sıkıldın değil mi? Artık şöyle yarım saat çıkartıyorum. Yarım saat, bir saat başında duruyorum. Ondan sonra içeri koyuyorum. Samanını, yemeğini falan koydum. Gel gel gel, buradayım, gel gel. Birazcık canı sıkkın bu duruma ama yapacak bir şey yok. Gördünüz mü bilmiyorum ama acayip bir şekilde kazıyor artık her yeri, kemiriyor. Büyüdüğü için. Kapatmış Levent orayı ama bayağı böyle buradan böyle tünel kazmıştı aşağıdan. Göstermiştim. Bu arada asmalarım büyüdü ama tavşan kardeş asmalarımın <laughs> üzümlerini yiyor. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Çok sudan mı ne? Üzümlerim çıktı ama tavşan yiyor bunları. Yapraklarını da yiyor. Şurada bir asmam daha vardı. Onu da yedi. Bilmiyorum artık. He, ne oldu? Ne yaptın sen? Evden mi kaçtın? Ekmek elden, su gölden. Niye kaçıyorsun ki? Gelmiş, nasıl korkmuş, ıslanmış. Ya ben de değil mi bakacaklar sana? <laughs> Eşek seni, ağza bak. Yemek yiyor. <laughs> Ben de çocukları falan doyurdum. Havaya bakar mısınız? Bir yağmur yağıyor. Soğuk oluyor, üstümüze bir şey giyiyoruz. Bir sıcak oluyor, çıkartıyoruz falan böyle. Ne giyeceğimizi de şaşırdık. Ne yapacağımızı da şaşırdık. <laughs> Bilmiyorum yani. Bir camları açıyorum, bir kapıyorum. Saçma sapan bir şey oldu. Şimdi ne yapacağım? Sabah arkadaşım bana mantı verdi. Mantı almış da kiloyla alıyormuş. Hani bir dene diye bana da biraz verdi. Leventler gelmeye yakın beni ararlar. Bir de mantar çorbam var. Yeter zaten bize. Salata falan yapmayacağım çünkü çiğ köfte var. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Kelek herhalde onun ismi. Acur almıştım. Onlardan turşu yapacağım. Bir yerde gördüm, canım da çekti böyle. Markette de görünce biraz alayım dedim, ben de yapayım. Şimdi öncelikle bir baş sarımsak ayıklayacağım. En sevmediğim kısım burası galiba. Ellerim kokacak. Ama olsun, yıkarız. Ben deniz tuzuyla yapıyorum. Normal tuzla da yapılıyor benim bildiğim. Hatta karıştırın birazcık. Bir de böyle limon tuzum var. Sirke. Yani turşu yapmayı herkes biliyordur herhalde. Şöyle bir büyük kavanozum var. Bu 3 litre falan olsa gerek. Bununla yaparsam yeter zaten diye düşündüm. Bu arada evle alakalı problem %100 çözülmedi. Yani bir sonuca bağlansın, detaylarıyla paylaşacağım. Aslında çok büyük bir problemimiz vardı. Ama ve lakin Haber bekliyoruz. %70'ini çözdük gibi bir şey. Yani bizim aleyhimize de olsa lehimize de olsa iki türlü de biz kazanacağız. Yani bizim yapmış olduğumuz bir yanlış, bir hata yok. Karşı taraf biraz hata yapmış. Ya düzeltecek, dediğim gibi, ya ceza ödeyecek bana, ya da evi başka koşullarda alacağız. Öyle yani, bugünlerde bu taşınma olayıyla ilgili uğraşıyoruz. Şimdi ev de satıldı. O yüzden halletmeleri gerekiyor. Yoksa ne olacak biliyor musunuz? Ben açıkta kalacağım. Bu durumda da onların başı belaya girecek. Yaptıkları hata yüzünden. Çünkü önce burada evinizi satıyorsunuz. Karşı hipoteğiniz onaylanınca. Bizim her şeyimiz onaylandı. Noter falan imza attı. Sonra evimiz satıldı. Daha sonra işte noterin imzaladığı kağıtta bile, yani burada da olabiliyor, bir tek Türkiye'de değil, hata buldular. Yani sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz ama Allah'ın izniyle bunu da çözeceğiz. Olacak yani. Her şey olacağına varıyor. Bazen ne kadar çabalarsanız çabalayın. Kısmetinizde ne varsa onu yaşıyorsunuz. Yani ben bunu 30 yaşımdan sonra öğrendim. Böyle bir şey olduğu zaman ahlanıp vahlanmayı bırakıyorum artık yani. Önceden çok şey yapıyordum. Üzülüyordum, kendimi paralıyordum. Şimdi bir şey eğer kısmetinizde varsa ne kadar çabalarsanız çabalayın. Ya da tam tersi. O sizi buluyor yani. Her şey olacağına varıyor. Biraz böyle herhalde her şeyi oluruna bırakmayı öğrendim. Öyle söyleyeyim. Kısmet dediğim gibi bakalım. Göreceğiz. Tamamen olay bir sonuca bağlandığı zaman zaten sizinle de paylaşacağım. Şimdi neden açık açık böyle her şeyi anlatamıyorum biliyor musunuz? Canım sıkılıyor. Yani kendi canımı sıkmak istemiyorum. O yüzden. Ama bir sorun var yani. Aslında büyük bir sorundu ama bir kısmı halloldu. Buna da şükür. Öyle bir dişim kaldı. Onu da ayıklayayım şimdi. Ondan sonra turşuluklarımı yıkayacağım. Böyle ellerim de kokacak. Bu arada aldığım kelekler böyle. Bunlar zaten şey galiba kavunun olmamış hali mi? Böyle bir şey. Bu iki ucunu keseceğim. Bu şekilde yapacağım. Birkaç tane bundan aldım. Birkaç tane de acur aldım.
Şöyle şunlardan aldım. Bunları da böyle 2-3'e bölerim. 3 tane almışım bunlardan da. Çok yoktu zaten. Pek kalmamıştı. Turşuluklar böyle belli bir dönem geliyor. Hepsi satılıyor yani, gidiyor. Bunlar yeter. Tadımlık olsun öyle. Bakalım. İyi, çok tatlılar. Şöyle sırasıyla anlatayım. Sarımsak, kaya tuzu, normal tuz, bir de sitronzür, limon tuzu galiba. Doğru söylüyorsam eğer. Ondan koydum. Böyle dizdim. Yarısından biraz fazlasına sirke konuluyor. Geri kalanını da ben sıcak su koyuyorum. Yani soğuk suyla da yapanlar varmış ama ben sıcak suyla yapıyorum. Bu şekilde ağzını dolduruyorum. Kapatacağım. Ağzını sıkıca kapatacağım ve bahçeye koyacağım. Ve sen şöyle dur. 10 gün sonra görüşürüz tatlım. Hava karardı, akşam oldu. Ben çocukları yıkayıp yatıracağım. Poyracan bana bak. Babaanneyle baba gelmedi. Nereye gittiler acaba? Ha?
Bilmiyorum.
Nereye gittiler acaba? Bir bana bak.
Bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar iyi geceler der misin? Ha? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.